Son yıllarda trigonometrinin bu kısmından çok zor sorular geldi arkadaşlar. Sınavın belki de en zor sorularıydı. Şimdi onları incelemeye geçmeden önce bu soruların genel mantığı nedir? Hemen onu bir anlatmaya çalışalım. Bakın şu şekil üzerinde bizden AC'nin ve BC'nin alfa türünden eşitini istiyor. Alfa türünden eşiti demek aslında sinüslü kosinüslü yaz demek yani. Peki burada hemen bakıyorum. BC dediğim kenar. Burası alfa ise bu karşı. Bu da komşu. Karşı ve komşuyu biliyorsam haliyle hangi fonksiyonu kullanmam lazım? Tabii ki tanjant alfa. Tanjant alfa ne olacaktır? BC bölü 3. Buradan BC'de ne olur? 3 çarpı tanjant alfa olur. İşte alfa türünden yazmış oldum. Peki AC için AC'de de o zaman komşuyu biliyorum ve hipotenüsü biliyorum. Demek ki yazmam gereken fonksiyon kosinüs. Kosinüs alfada ne olur? 3 bölü AC. İçler dışlar yaparsak ne olur? AC çarpı kosinüs alfa 3. Demek ki AC'de ne olur? Yalnız bırakırsak 3 bölü kosinüs alfa. Şu an yani bunların mantığını anlatmaya çalıştık. Bunları tabii daha sonra ilerleteceğiz yani. Hangi fonksiyona ihtiyaç duyduğunuzda bu şekilde karar veriyorsunuz. Şimdi bakın çıkmış soruların benzerlerini burada incelemeye çalışalım. Bakın burada R'si 1 olan yarım çember demiş. Yani yarıçap 1 ise şurası 1, şurası da 1. Yalnız bakın mesela kırmızı üçgende alfa yok. Onu hemen burada göstermeye çalışalım. Burası alfa ise şu açı ne olacaktır? 90 eksi alfa. Burası 90 eksi alfa. Hepsi 180. Demek ki şuraya ne kalacaktır? Toplamlarının 180 olması için burası gene alfa olacaktır değil mi? Haliyle alfa türünden yazabilmemiz için kırmızı dik üçgende de alfaya ihtiyacımız vardı. Alanı ifade edebilmek için de burada neye ihtiyacım var? DC kenarına. DC ve 1'den bahsediyorsak biri karşı biri komşu, gene haliyle kullanacağımız fonksiyon tanjant alfa olur. Tanjant alfa DC bölü 1 olur. Yani DC dediğimiz şey neymiş? Tanjant alfa. Haliyle kırmızı alan ne olur? Tanjant alfa çarpı 1 bölü 2 oldu. Geldik mavi alana. Burada şu rengi bir değiştireyim. Bakın burada da şu kenarlara ihtiyacımız var. Haliyle o zaman mesela önce AB'yi bulmak istesek, AB için komşu ve hipotenüsten bahsediyorsak kosinüs alfa olacaktır. Kosinüs alfa ne olur? AB bölü 1.
Yani AB dediğim şey kosinüs alfaymış. OA dediğim şey için de burası da ne olacaktır? Karşı ve hipotenüsten bahsettiğimize göre o da sinüs alfa olacaktır. Yani sinüs alfada ne olur o zaman? OA bölü 1. Yani iki dik kenarı da alfa türünden yazmış olduk. Soruda ne diyordu? Mavi alan bölü kırmızı alan. Yani mavi alan ne oldu zaten? Kosinüs alfa çarpı sinüs alfa bölü 2 oldu. Bölü. Bütün kenarları alfalı yazdık. Kırmızı alanda neydi? Tanjant alfa bölü 2 idi. Tanjant alfa bölü 2. Şu bölü 2'ler ters çevirip çarparsak sadeleşir. Yani kos alfa çarpı sin alfa bölü sin alfa tanjant yerine de sin bölü kos yazdık. Bunu da ters çevirip çarparsak şuraya aktarıverelim hemen. Şöyle. Sin alfalar da sadeleşecek. İşte o zaman kos alfa çarpı kos alfadan cevap kos kare alfa diye bulunacak. Şimdi biraz daha zor bir soruya geçelim. Bu da yakın zamanda gelen sorulardan bir tanesi. Şimdi burada farklı olarak hiçbir uzunluk verilmemiş. Yani biraz önce yarım çember, R'si 1 olan yarım çember diyordu. Burada hiçbir şey vermemiş. Haliyle o zaman burada hangi uzunlukları kullanacağımıza şöyle karar verebiliriz. Hiçbir uzunluk verilmediğinde en çok kullanacağımız uzunluğu bir birim alabiliriz. Mesela burada çemberin yarıçapını 1 alsam R'ler 1 olacak. O zaman buralarda 1 olacak. Zaten dikdörtgenin uzun kenarın 2 olduğunu görmüş olduk. İhtiyacım olan şey diğer dik kenar. Peki burada bakın şıkları da yazmamın bir sebebi bu soru için aslında x bölü 2 yani açının da 2'ye bölünmüş olduğunu şıklardan da görünce zaten ikizkenar üçgende en çok yapılan hareket nedir? Tepeden bir dik çizmek. Çünkü buraları eşit böler. Ve aynı zamanda açıyı da eşit böler değil mi? Şuralarda yani x bölü 2'ye x bölü 2 oldu. Artık ihtiyacım olan dikdörtgenin alanını ifade etmek için ihtiyacım olan kenar şurası. Yani o şurası, orayı da h gibi düşünsek. X bölü 2 var. H dediğim komşu. Burası 1. O zaman yazmam gereken şey nedir? Kosinüs fonksiyonu değil mi? Yani kosinüs x bölü 2 dediğim şey ne olacaktır? Şu üçgenden bahsediyoruz. Komşu bölü hipotenüs yani h bölü 1. Demek ki yükseklik ne olacak? Kosinüs x bölü 2. Buradan da neyi görmüş olduk biz aslında? Alan ABC dediği yani dikdörtgenin alanı ne oldu? Uzun kenarı 2. Kısa kenar yani h'nin de ne olduğunu bulduk. Kosinüs x bölü 2. 2 çarpı kosinüs x bölü 2 diye dikdörtgenin alanını bulduk.
Şimdi üçgenin alanına geçelim. Bakın üçgenin alanını aslında burada sinüslü alandan da rahatlıkla bulabiliriz ama biz gene şeyi bozmayalım. Zaten üçgenin yüksekliğini bulmuş olduk. Bir tek ihtiyacımız olan yer neresi? Tabanı. Tabanı bulmak için de o zaman gene aynı üçgeni kullanırsak karşı bölü hipotenüs yazacağız değil mi? Karşı dediğim, hatta şöyle bir harf verelim. Şuralar PP olsun. Birbirine eşit zaten. P bölü 1 dediğim şey ne olacaktır? Karşı bölü hipotenüs. Sinüs x bölü 2 olacak değil mi? Yani o zaman şu P dediğim uzunlukta neymiş? Sinüs x bölü 2. Taban ne olacak? 2P. Yani 2 tane sinüs x bölü 2. Peki yükseklik neydi? Zaten biraz önce bulmuştuk. Kosinüs x bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu üçgenin alanı olduğu için fazladan bir 2'miz var. Şu ikiler sadeleşti. Kosinüs x bölü 2'ler de sadeleşti. O zaman elimizde ne kaldı? 1 bölü 2 sinüs x bölü 2 kaldı. Bakın burada bence aklımıza takılacak şey şudur. Soruya başlarken burayı 1 almak nereden aklımıza gelecek? Çok kolay bir şey değil. Böyle hiç soru çözmediysek. 1 almasak R desek de sadece işlemler biraz daha karışık oluyor. Yani daha doğrusu 1 yazdığımız yerlere R yazacaksın. Onlar gene sadeleşiyor. Hiçbir uzunluk verilmemişse soruda belirli değerler vererek soruyu çözmekte bir mahsur olmaz. Şimdi bir sonraki soruya gelelim. Bakın bu soruda gene bu tip soruların en zoru diye düşünebiliriz. Ve üçgenin alanlarını ifade edebilmemiz için bu dik üçgenlerin kenarların uzunluklarına ihtiyacımız var ve gene hiçbir uzunluk verilmemiş. Burada da bakın hipotenüsü şurayı 1 alsak, yani mavinin hipotenüsünü. Burada da şöyle düşünebilirsiniz. Niye burayı 1 aldık, diğer kenarları 1 almadık? İki dik üçgenin ortak kenarı. Hem bunu kırmızı üçgende kullanabilirim hem de mavi üçgende kullanabilirim. Peki buradan kırmızı üçgen veya mavi üçgende ilerleyelim. Burası x ise şurası ne olacaktır? 90 eksi x. Burası gene ne olacaktır? X olacaktır değil mi? O zaman mavi üçgen için hemen düşünelim. Kenarları yazsak şuraya mesela A desek, şuraya mesela B desek. B bölü 1. B bölü 1 dediğim ne olur? Sinüs x. Aynı şekilde A bölü 1 ne olur? Kosinüs x. Yani kenarlar biri sinüs x, biri kosinüs x oldu. O zaman mavi alan dediğimizde ne olur yani? Sinüs x çarpı kosinüs x bölü 2 olur.
Peki kırmızı üçgenin alanı için şu dik kenara da C diyelim. Peki hangi fonksiyonu kullanacağız? Burası 1, karşı 1, komşuya C dedik. Haliyle kullanacağımız fonksiyon ne olur? Tanjant x olur. Tanjant x de ne olur yani? 1 bölü c. Buradan c dediğimiz şey ne olur? 1 bölü tanjant x. 1 bölü tanjant da ne demek? Kotanjant x. Böylece kırmızı alan içinde önce tabii kırmızı alanı nasıl bulacağız? Bütün üçgenin alanından maviyi çıkaracağız. Yani 1 çarpı c bölü 2. 1 çarpı c dediğimiz şey de neydi? Kotanjant x bölü 2'den neyi çıkartacağım? Mavi üçgenin alanı. Mavi üçgenin alanı da neydi zaten? Şuraya yukarı yazmıştık. Sin x çarpı cos x bölü 2. Bunu çıkartacağız. Bölü gene mavi alan. Yani sinüs x çarpı kosinüs x bölü 2. Şimdi işlem biraz uzun ama burada şöyle düşünebiliriz. Bunu ayırarak yazsak yani şu bölü şu eksi şu bölü şu diye düşünsek. Çünkü bunlar aynı olduğu için ikinci kısım zaten ne olacak? Aynı şey bölü aynı şeyden 1 gelecek. O zaman burada da ne kalacak? Kotanjant dediğimiz şey cos x bölü sin x bölü 2 bölü sinüs x çarpı kosinüs x bölü 2. Buradan şu ikiler sadeleşti. Elimizde ne kaldı? Şunu da ters çevirip çarparsak 1 bölü sin, hadi şurada gösterelim. Cos bölü sin çarpı 1 bölü sin cos. Şu coslar sadeleşti. Yani 1 bölü sin kare x kaldı. 1 bölü sin kare x eksi 1. Burada da payda eşitlesek sin kare eksi sin kare. Yani 1 eksi sin kare x bölü sin kare x. Burada da 1 eksi sin kare neydi? Cos kare x'ti. Sin kare artı cos karenin 1 olmasından. Cos kare bölü sin kare de ne olur? Kotanjant kare x olur değil mi? Onu da şuraya yazalım. Yani cevap kotanjant kare x'miş. Şimdi burada bakın buraları 1 almamıza rağmen soru çok uzadı. Şimdi bence burada önemli bir nokta var. O da şu. Bakın bu sorular karşımıza çıktığında sınavda ilk defa çıkmış oluyor. Yani test kitaplarında böyle sorular olmuyor. Onun için de bir öğrencinin soruya ben burayı 1 alarak başladım deme ihtimali aslında yok gibi bir şey. Şimdi bir öğrencimizin o sene sınava giren bir öğrencimin yaptığı çözüm benim çok hoşuma gitti. Bakın onun için şu şekli buraya tekrar hazırladım. Hatta şöyle kırmızıyla göstereyim ki çözümler karışmasın. Bakın o dedi ki hocam ben bu soruyu şöyle çözdüm dedi. X'i 30 derece aldım.
Şurası da o zaman 30 oldu. Burası ne olacaktır? 60. Burası gene ne olacaktır? 30. Şimdi 30'un karşısını küçük üçgende şurayı 1 alsak 90'ın karşısı ne olacaktır? 2. Şurası ne olacaktır? Kök 3. Büyük üçgende 30-60 üçgeni olduğu için 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4. Burası da ne olacaktır? 2 kök 3. Peki kırmızı üçgenin alanı ne olacaktır? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 2 çarpı 2 kök 3 bölü 2'den şu mavi üçgenin alanını çıkartıyoruz. Kök 3 çarpı 1 bölü 2'yi bölü gene kök 3 çarpı 1 bölü 2 yani kök 3 bölü 2 mi olacak? Buradan ne olur? Şu bölü 2'ler hepsinde var, atalım. 4 kök 3'ten kök 3 çıktı. 3 kök 3. Aşağıda ne var? Bölü 2'leri sadeleştirmiştik. Kök 3 var. Kök 3'leri de sadeleştirirsek cevap 3 diye bulduk. Peki cevabı 3 bulduktan sonra tabii gerçek sınavda seçenekler de var. Yani diyelim ki işte sin kare x A şıkkı, B şıkkı da kotanjant kare x. Şıkları nasıl değerlendiriyoruz? Biz x'i 30 derece aldığımıza göre sinüs 30 kaçtır? 1 bölü 2. Sin kare x kaç yapar o zaman? 1 bölü 4. Halbuki biz cevabı kaç bulduk? 3 bulduk. Demek ki cevap A seçeneği değilmiş. Kotanjant kare x, x'i 30 bulmuştuk. Kotanjant 30 kaçtır? Kök 3. Kotanjantın karesi ne olacaktır o zaman? 3. Cevap Bolu deyip işaretliyoruz. İşin doğrusu bunu gerçek sınavda bu tarz bir çözüm değil. Belki de bu öğrencimizin yaptığı tarz bir çözüm uygulamak çok daha mantıklı.